Selam dostlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz benim çok beğendiğim bir S U V olan Kia Sportage bir altı T G D I yüz altmış beygir. Arkadaşlar araç, e, bugün aracın hem teknolojik anlamda hem konfor anlamında hem sürüş anlamında böyle hani hissettirdiği şeylerden bahsedeceğiz. E, güzel bir anlatım yapmaya çalışacağız. İlk önce aracın dış tasarımından bahsedeyim. Dış tasarımından bahsedecek olursak şöyle bir baktığım zaman hani hakikaten böyle bir derli toplu bir araç görüyorum burada. Hani bumerang kollu ön farları olsun. Gayet de güzel duruyor. Ee, şöyle bakayım, hani led ön farlarla geliyor. Hani ızgarası, ızgara yapısı gerçekten çok hoş. Aracımız ön arka park sensörleriyle geliyor. Aracımız Elegance Konfor paket. Onu söylemeyi unuttum. Gerçekten çok hoş. Hani son Sportage bir önceki nesline göre de gayet de güzel olmuş. Ee, çizgiler olsun, aracın dış yapısı olsun gayet güzel. Hani aracın dış rengiyle üst tarafındaki birleşmiş çıtası gayet çok hoş duruyor. Araç hani e, segmentine göre, C S U'ya göre gayet de toplu, derli toplu duruyor. Ee, arkadaşlar araç, e, bu aracımız on dokuz inç beş kol jantlarla geliyor. Jantlar beş kolu siyah beyaz. Gayet de güzel. Ee, jantlar beş kollu on dokuz inç.
Jantlarımız mı?
Ben çok beğeniyorum. Bu jantlar da çok güzel bu arada.
Michelin lastiklerle desteklenmiş.
Michelin lastikler de geliyor. iki yüz otuz beş elli on dokuz aracın lastik ebatları. Şöyle baktığımız zaman hani araç ben buradayım diyor. Yani çoğu rakibine göre bence bayağı bir önde duruyor. Hem duruşuyla hem görünüşüyle. Ee, şöyle bir arka tarafı gösterelim Atakan. Şöyle arka tarafı da bir çekelim. Abi ben bu aracın arka, arkadan görünüşünü çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Şöyle baktığımız zaman burada arka sensörlerini görebiliyoruz. Onun haricinde far yapısı, led stoplar gayet güzel.
Bagajı da açalım mı?
Bagajı da açalım.
Elektrikli bagajımız var.
Elektrikli bagajımız var.
Evet, bagajımız açılmıyor.
Bagajımız açılmadı ama
Anahtar içinde. Heh.
şimdi açıldı. Hani şu olay çok güzel. Şöyle baktığım zaman beni bir beş yüz altmış iki litre bir litre hacimli bir bagaj karşılıyor. Hani e, şurada bir çekebildiğimiz, manuel çekebildiğimiz bir pandirotumuz var. Bu da gayet güzel. Şöyle şunu bir kaldıralım. Şurada lastik tamir kitimiz mevcut.
Bunlar da gayet iyi. Şurada askı aparatlarımız var. Bunlar da bayağı bir iş görüyor.
Şunu çektiğimizden koltuklar yatıyor bu arada.
Güzel. Evet. Şunu çektiğimizden koltuklar yatıyor. Şurada bir on iki volt çıkışımız. Şurada da bir bağlama noktamız var. Hani bagajı klasik bir S U V bagajından öte, öte bayağı bir kullanışlı. Sen ne düşünüyorsun? Bayağı iyi bence.
Kesinlikle. Çok güzel yapmışlar.
Güzel yani.
Çok tamam. Kaç litreydi bu?
beş yüz altmış iki litre.
beş yüz altmış iki litre. Çok güç. Fazla.
Araç e, koltukları yatırdığımızda da bin yedi yüz elli litreye kadar çıkıyor.
bin yedi yüz elli.
Çok iyi bir rakam. Hani içeriye hani e, çok fazla da şey atabilirsiniz.
Maşallah.
Mesela bir normal bir buzdolabını da sokabilirsin yani içeriye taşıyacak olsan.
Kesinlikle.
O manada gerçekten hoş.
Tampon da gayet güzel yani. Tuşumuzdan bagajımızı kapatalım.
Şumuzdan da şu şekilde bagajımızı kapatıyoruz. Hani şu olay çok premium hissettiriyor ya.
Kesinlikle abi. Elektrikli olması tık kilitlendi.
Gayet artık kilitlendi. Şurada bir geri görüş kameramız mevcut.
Mükemmel bir detay. Geri görüş kamerası burada.
Şurada kendine belli eden spoiler'a bağlanmış bir stoplanmamız var. Köpek balığı antenimiz var.
Çok kaslı duruyor araba ya.
Çok kaslı.
Özellikle çamurluklarını çok kaslı yapmışlar arabanın kesinlikle.
Ben bu aracın falan hiç yol sesi alacağını düşünmüyorum mesela. Burada da yakıtımızı buradan alıyoruz. Şöyle bir arka yaşam alanına bakalım.
Tabii.
Şöyle bir açalım. Şöyle arkadaşlar, arka yaşam alanına geçelim. Şöyle oturduğum zaman abi müthiş hissediyorum ya. Şu an çok güzel hissediyorum kendimi Atakan. Hani hem geniş şöyle. Baksana şöyle sağ taraftaki yolcu da gayet de güzel sohbet edebileceğimi düşünüyorum.
Çok güzel.
Şöyle şöyle baktığımız zaman dört parmak, beş parmak, hatta bir beş, beş parmak falan var. Şuradan baktığım zaman dört parmak kadar da boyum bir yetmiş sekiz falan, dört parmak kadar da yüksekliği iyi. Onun haricinde klima menfezlerimiz var burada.
Neredeyse tünel de yok. Tünel de yok neredeyse.
Abi neredeyse şaft tünelimiz yok. Bu çok iyi bir detay.
Hı hı.
Şurada bir saklama alanımız var.
Klima menfezleri.
Şurada bir askı aparatımız var yine.
Şurada da şarj aleti vermiş bak.
Hmm, şurada bir, evet burada bir Type-C girişimiz mevcut.
Koltuklarda. Aynı zamanda burada da var.
Arka koltuklarımız da ısıtmalı.
Isıtmalı.
Isıtmalı.
Nerede?
Şurada. Şurada göstereyim onu da. Tam cam açacağımız yerde.
Tuşunu buraya koymuşlar. Hı hı.
Şu e, yapı çok güzel. Takın şuna bakar mısın?
Çok güzel.
Çok hoş yani. Ve camların büyüklüğü de çok arkadaşlar. Şu çok ferah. Şu arka çerçeve şu şekilde çok ferah gidiyor.
Çok şık.
Şurada müziklerimiz burada. Şuradan.
Cam tavan bu arada çok ferahlatmış arabayı. Çok güzel duruyor.
Cam tavan müthiş ferahlatmış. Cam tavan da mevcut zaten.
Onun haricinde şurada askı aparatımız var şuralarda. Şurada bir ışığımız var. Atakan'ın tabiriyle bu. Gerçekten çok güzel. Bir önceki videoda. Yarı deri, yarı kumaş koltuklar. Şunu dediğimiz zaman işte sevdiğim nokta bu. Bu kol dayamanın burada sabit kalması.
Düşmüyor. Düşmüyor. Kia gerçekten çok güzel çalışmış.
Aynen, çok güzel çalışmışlar buna. Ve çok rahat, şuradan çok rahat şu şekilde tutup indirebiliyorsunuz öyle.
Tutmacı olması da güzel.
Evet.
Elini sokmana gerek yok oraya. Tutmacı olması da iyi.
Evet, aynen. O da gayet iyi hissettiriyor. Ben arkada kendimi çok iyi hissettim. Arka yolcu olarak gerçekten çok güzel. Şurada gözlerimiz mevcut. Koltuklar da şöyle rahat yani. Bayağı da geniş. Sen ne düşünüyorsun arkadaşım alanında?
Çok güzel, çok güzel. Ben koltuk ısıtma olması da gayet iyi yani. Şuradan da göstermek istiyorum tuşlarını.
Koltuk ısıtma olması.
İki kademeli bu arada.
Evet.
Çok güzel yapmışlar. Şurası da.
Şurada şuranın derinlikleri olması gerektiği gibi. Şuranın derinlikleri Atakan, şurayı gösterecek olursan.
Hı hı.
Gayet olması gerektiği gibi bence.
Yani bir, bir avuç giriyor. Burası da gayet öyle.
Yani.
Koltukta yarı deri yarı kumaş değil mi?
Yarı deri yarı kumaş bunlar. Şuralar deri, şuralar kumaş.
Bu bu arada en full'ün bir altı.
En full Elegance Konfor.
En full'ü, en full Elegance Konfor bu.
En full'ün bir ay.
En full'ü neydi?
En full'ünü hatırlamıyorum ama. <laughs> Evet, ben de hatırlayamadım.
En full'ü hatırlamıyorsun. <laughs> Ben de hatırlamıyorum. Şuradan hemen kitapçıktan bir bakalım.
<laughs> Prestij.
Karışıklık olmasın. Prestige, evet.
Prestij. En full'ü prestijmiş.
Prestige paket en full'ü. Bu arada şunlar ne amaçlı acaba? Bunu anlayamadım ben yani. Bir şey asmak için mi koymuşlar?
Bunu, bunu, bunu ben de anlayamadım ama belki bir şey yazmak için falandır.
Ama poşet falan asmak için güzel olabilir yani. Sonuçta yere koymadan yani.
<laughs> Olabilir tabii canım. Yani bu burada da var. Askı aparatı değişik şekilde.
Evet, orada da var. Koltuklarda da olması da gayet iyi yani. Şurada olması da gayet güzel detaylar. Kesinlikle.
Ha, şunların şu deri olması falan. Hani bayağı güzel çalışmışlar. Bu Sportage çok güzel çalışılmış.
Kesinlikle.
Bir önceki de daha güzeldi.
Bir öne mi geçelim?
Bir de öne geçelim. Arkadaşlar ön tarafa da geçecek olursak şöyle bir çok güzel. Kapı bayağı bir ağır bu arada.
Değil mi?
Ağır olması benim çok hoşuma gitti. Ben evet evet.
Ya böyle bir S U V'de zaten kapının ağırlığının olması çok önemli.
Aynen, yine şu yapı çok güzel kol şeyde kapıda. Dört cam otomatik zaten görüyorsunuz. Şuradan.
Aynalar tuşla katlanıp açılıyor.
Aynen tuşla kapanıp açtı, kapanıyor. Şuradan. Şu da çocuk kilidi, şey, çocuk ayna kilidi.
Cam.
Şey cam çocuk cam kilidi.
Hı hı.
Şöyle yine yarı deri yarı kumaş koltuklar bizi karşılıyor. Hani ileri geri, yükseklik alçaklık, derinlik ayarı koltuğumuzda mevcut. Ve en güzel tarafı ne biliyor musun? Diğer tarafta da var.
Hmm.
Diğer yolcuda da var. Yani o çok güzel bir olay.
O da elektrikli, bu da elektrikli.
Tabii canım.
İkisi beraber.
Aynen. O çok hoş. Şöyle bir istersen içeriği bir genel bir göster.
Genel bir bakalım şöyle.
Böyle komple bir ekran koymuşlar buraya.
Komple bir ekran.
İçerisi de gayet iyi.
Atakan, en sevdiğim nokta joystick vites olması.
Yani şurada evet, vites çok güzel yapmışlar. Şurada koltuk ısıtma tuşları buradaymış.
Evet.
Gel.
Şimdi şöyle bir içini biraz daha detaylı anlatacak olursak arkadaşlar. Bildiğimiz kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Abi kendimi çok ferah hissediyorum ya. Vallahi. Arkadaşlar e, deri direksiyonla geliyor bu aracımız. F B kulakçıkları mevcut.
Ben bir yan tarafa geçeyim, öyle devam edelim. Ne dersin Samet?
Tamam. Tamam. Arkadaşlar iç dizaynından biraz daha detaylı bahsedecek olursak.
Ben hemen araya girmek istiyorum.
Tamam.
Elektrikli koltuklarımız da yandı. Sürücü de burada bu arada.
Aynen.
Gayet şık duruyor.
Yarı deri yarı kumaş koltuklarla geliyor. Şuradan başlayıp şu çizgi ve bunun üzerindeki desenler. Abi bu kadar güzel olamaz. Gerçekten çok hoş. Şurada klima menfezlerimiz burada. Buradan başlıyor. Şurada bir tane. Şurada hoparlör çıkışımız var. Şurada. Hani şurası yumuşak yapıyla geliyor. Bunlar trim sesini çok etkileyen şeyler bu arada. Onun haricinde kol dayamamız kol dayamamız ileri geri gitmiyor diye biliyorum. İleri geri gitmiyor ama bence de hiç gerek yok. <laughs> İleri geri gitmesine de gerek yok. Şöyle açtım. Yani kol dayama şöyle açtığım zaman Atakan, şöyle açıyorum ya bak. Hani geriye düşmemesi çok güzel.
Bıraktığın zaman da düşmüyor bir de.
Bak.
O da çok... Evet, kesinlikle.
Bu. Çok güzel.
Premium hissettiriyor kesinlikle.
Aynen. Şöyle açtığım zaman gayet derin. Kol dayamanın içi gayet derin.
Bakalım bir.
Güzel. Şurada bardaklıklarımız var.
Hmm.
Şunu da bu şekilde diğer açılıyor. Güzel.
Çok güzel.
Şunu şu.
Gerçekten çok premium hissettiriyor. Çok güzel araba.
Aynen öyle. Onun haricinde şuradan bahsedelim.
Tabii.
Ee, araç, aracı buradan çalıştırıyoruz. Yani start stop'tan çalıştırıyoruz. Şurada koltuk ısıtmalarımız burada. Direksiyon ısıtmamız burada. Şurada telefonu şarj ettiğimiz ünite, telefonu koyuyoruz buraya.
Kablosuz şarj.
Kablosuz şarj var. on iki volt çıkışımız, U S B giriş çıkışımız ve burada da bir e, Type-C giriş çıkışımız mevcut. Çok güzel bir de, çok güzel bir detay daha.
Mükemmel bir detay daha.
Baksana, bakar mısınız şuna?
Çekmeyle uğraşmıyorsun. Kia düşünmüş senin yerine.
Aynen. Aynen, çok hoş. Bak şöyle de çok güzel gözüküyor.
Evet. Piyano bilek.
Bu şekilde de piyano bilek de çok güzel gözüküyor burada. Hani araçta sanki böyle her taraf piyano bilek ama <laughs> çok fazla da yok gibi. Tuhaf, değişik, güzel. Hani vites çok hoşuma gidiyor. Joystick vites çok kullanışlı. Şunu yapıyorsun sadece. Bu yani. Çok hoş. Drive mode var burada. Burada kamera açılarını kontrol ettiğimiz tuşumuz burada.
Onun haricinde park sensörlerini açıp kapattığımız tuşumuz burada. Bu da yokuştan aşağı inerken kullandığımız destek tuşu. Auto hold tuşu burada. Drive mode da burada arkadaşlar. Şöyle açalım bir. Bir kere baş.
Hı, klima dokunmatik.
Klimalar, ona değineceğiz. Klimalar dokunmatik.
Direkt geldi. Bir selamlanmasını yaptık ya.
Aynen. Şimdi gelecek. İşte sürücü birisi. Sürücü bire geldiğim zaman ne diyor? Onayla dedim. Ben dokunmatiğini çok beğendim bu arada. Şöyle sesini kısalım. Şuna baktığımız zaman kendine has bir yapısı var. Şu görünüm, hani yazı tipi, yazı stili. Buradan birçok noktaya ulaşabiliyoruz arkadaşlar.
Kendinden navigasyonlu.
Kendinden navigasyonlu. Onun haricinde şöyle baktığımızda navigasyonu da şurada da görebiliyoruz. Telefon, telefon yansıtma vesaire ayarları mevcut.
Apple CarPlay, Android Auto zaten tüm donanımlarda mevcut.
Var. Hepsinde var.
En boş paketinde de mevcut zaten.
Hepsinde var.
Ayarlarda ne gizlemişler?
Ayarlara bakalım şuralara. Navigasyon, ses. Bunları da detaylı şekilde bakarız ama aküsü biraz aracın yakın olduğu için çok fazla burada değinemeyeceğiz. Şuna bir kere daha bastığımız zaman aracı frene basmadığımız için çalıştırmıyor.
Kontağımız geldi.
Şuraya baktığımız zaman
Kapılardan mı ötüyor? Ya düzeldi, geçti, tamam.
evet. Arkadaşlar kadranı müthiş. Ben kadranı çok hoşuma gitti. Hani şurayla birleşmesi, şu noktayla şu noktayla birleşmesi çok hoş. Hani arada çok fazla bir yapı yok. Şöyle hmm, o burada kalmış. Dur bir saniye.
Şuna basacaktık.
Şuraya bak bastığım zaman aracın sürüş bilgilerinden burada pusulası var.
Pusulası var.
Zaten lastik basıncını basıncını gösteriyor aşağıdaki, evet.
Şurada zaten aracın anlık yakıt tüketimi aşağıdaki. Aynen. Şu solda zaten hız.
Solda da yakıt, ne kadar yakıt kaldığı yazıyor, çizgi çizgi belirtiyor çalışmadığı için ama
Aynen. Zaten bak şuraya da koymuşlar hepsini. Şerit takip asistanı falan filan hepsi burada. Tüm güvenlik şeyleri.
kadran kadranın bu sayılar hakkında ne düşünüyorsun? Çok hoş değil mi?
Çok şık duruyor. Çok premium duruyor gerçekten.
Çok şık duruyor.
Yani bir C segmenti değil de sanki bir D segmenti S U V'ymiş gibi davranıyor araba size.
Premium duruyor. Aynen.
Çok şık.
Şuradan da şimdi yan kolları da gayet yumuşak. Şuradan aracın farlarını açıp kapatabiliyoruz. Otomatik far var zaten. Bunun haricinde şunu iç otomatik kararan dizaynımız var burada.
Ve çerçevesi neredeyse çok güzel yapmışlar.
İstersen sen de tutabilirsin. Çerçevesi de çok, çerçevesi yani neredeyse çerçevesi de çok iyi. Şurada ışıklı ışıklı şuradan açıyoruz. Şöyle bir ayna, ayna bayağı büyük bu arada.
O ayna bayağı büyük.
Aynen.
Şimdi kapatalım. Şuna bakar mısın bak şu detaya.
Dokunmatik ha. Çok güzel.
Ve çok hassas.
Çok güzel.
Elektronik olması çok güzel. Şu ferahlık çok hoş. Hani o böyle klostrofobik durum var ya. Hani cam tavan olmayan araçlarda.
Hı hı. Açılabilir aynı zamanda cam tavan bu arada.
Aynen.
Açılabiliyor. Çok güzel yapmışlar.
Cam tavan da açılabiliyor.
Gerçekten çok şık. Araç çok premium hissettiriyor.
Şurada bir L G koymamışlar ama olsun.
Çok güzel.
Yani başka detay vereceğimiz torpidosuna bakalım.
Torpidosuna bakalım bir. Bak güzel bir detay daha. Kapatalım. Bir açsana.
E, amortisörlü mü? Ha, çok güzel.
Premium abi işte hissettiriyor yani onu sana.
Aynen. Aynen.
Geniş bu arada yani. Yeterince genişliğe de sahip.
Genişliği de güzel.
Genişliği de gayet güzel. Bence gayet şık.
Var mı aklına başka gelen bir şey?
Gerçekten çok güzel.
İçeride. Unuttuğumuz bir şey.
Yok yani.
Benim unuttuğum varsa sen de söyle.
Yani araba o kadar donanımlı ki yani. Neyi anlatacağım ben de şaşırdım.
Ya şeyden hani şu tekrardan bir açayım. Hani tabii arkadaşlar bunda hani yaya algılama sistemi gibi olsun, şerit takip sistemi gibi olsun bir ton özellik mevcut. Bunları L G kitapçığında da bulabilirsiniz.
Şu ekranın kapanış olması da gayet güzel mesela. Şöyle duruyor ya. Sanki kilitli bir ekran gibi yani telefonlarda var ya şu an anlık.
Evet, şu şekilde. Şu navigasyon. Orada kendi belli etmiş.
Çok güzel yapmışlar gerçekten, çok donanımlı, çok premium hissettiren bir araba kesinlikle.
Dörtlü flaşörümüz burada. Klima merkezleri çok hoş.
Evet.
Şurası çok güzel.
Evet.
Evet, gelelim klimasına. Arkadaşlar şu, şu yapının dokunmatik olması çok hoş. Dokunmatiği çok hassas. Şuradan çift bölgeli dijital klima ayarlayabiliyorsun. İşte iç ambiyans olsun, şey olsun. Ambiyans aydınlatma da var bu arada araçlara takan.
Hmm.
İlla çalışınca daha çok belli eder. Şunun içinden başlıyor şöyle. Joystick'in içinden.
Zaten şurada şu an gözüküyor ya şuralarında.
Aynen.
Ambiyansı da gayet güzel yani.
Gözüküyor. Yani şöyle gece mesela ben bu aracı gece sürdüğümde kendimi çok gece sürmede kendimi çok daha fazla iyi hissederim.
Rengi çok güzel olmuş. Hı hı.
Hani dışarıdan da hem stop lambaları olsun, hem ön tarafı olsun, ön rüzgar olsun, oradaki bumerang gelen e, ön park lambaları olsun. Gerçekten hani çok güzel premium hissettiriyor.
Çok güzel yapmışlar. Ya ben şuna bayıldım ya.
<laughs> Şuna ben de takıldım deminden beri.
Çok güzel yapmışlar. Gerçekten bayıldım ben buna ya.
Aynen. Şöyle kendimi koyduğum zaman. Bir de koltuklar da sarıyor.
Değil mi?
Koltukların yapısı güzel.
Yani orta paket olmasına rağmen arkada koltuk ısıtma olması da gayet premium.
Yani, yani Prestige'in bir altı olmasına rağmen arkada olması çok güzel.
Kesinlikle.
Kışın kendini çok iyi hissettiriyor yani. Böyle kışın arabaya oturduğun zaman böyle hani direkt açtığın zaman ellerim direkt ısınacak. Yani koltuk ısınacak.
Aynen.
Arkada oturan çocuk olsun, şey olsun, eşin olsun veyahut da başka bir yakın olsun direkt ısınacak.
Çok iyi.
Gayet güzel. Yani illa belki unuttuğumuz şeyler vardır, söylemediğimiz şeyler vardır. Onlar için de arkadaşlar detaylı şekilde detaylı şekilde bilgi almak için yine de gelebilirsiniz, uğrayabilirsiniz. Kia S I'ye tekrardan dışarıda da söyleyeceğiz zaten. Tamam.
Dışına geçelim.
Bence dışına geçelim. Hani aktaracağımız illa bir şey vardır. Hani
Bir de bir dışında motordan bahsedelim. Ne dersin?
dışarıdan motordan bahsedelim.
Şanzımanla da yine.
Benim beğendiğim noktadan bahsedelim. Yani biraz arkadaşlar aracın motorundan da biraz bahsedelim. Aracımız bir altı turbo benzinli, yüz altmış beygir gücünde iki yüz elli, iki yüz altmış beş Newton tork üretiyor. Bence yapısına, sınıfına, segmentine göre kuvvetli bir motora sahip. Ee, yedi ileri D C T şanzımanla beraber geliyor. Emin olun yokuşlarda olsun, işte uzun yolda olsun çok rahat hissettiriyor. Hissettirir diye düşünüyorum. Hani içinde yük olsa da, içinde çok fazla insan taşısanız da bir altı yüz altmış beygirin gücünü bence alırsınız, keşfedersiniz. Onun haricinde abi çok kaslı güzel bir araba görüyorum burada ya. Gerçekten güzel. Ee, bu aracı arkadaşlar e, Kia S I'da hani gelip buradan bilgi alabilirsiniz. Kia S I Antalya bayi.
Antalya bayinde.
Buraya gelip buradan bilgi alabilirsiniz. E, fiyat olsun, bilgilendirme olsun size yardımcı olacaklardır diye düşünüyorum. Biz çok beğendik. Hem ilgilendiler e, hem de aracı çekmemize vesile oldular. Kia alabileceğiniz bir araç. Bence çok güzel alınır. Ee, videonun sonuna gelelim bence. Var mı aktarmak istediğim bir şey Atakan?
Yok, bence gayet aktardık yani arabayla ilgili anlatacağımız, anlattığım, anlatmamız gereken unuttuğumuz bir şeyler varsa üzgünüz.
Belki anlatmamız gereken şeyleri anlattık. Belki unuttuğumuz bir şey varsa hani çok dolu aynı.
Çünkü çok dolu, çok bollukta bir araba.
Buraya gelip buradan çok daha güzel, çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlar videomuza abone olup e, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Teşekkür ederiz.